Sayın Daire Başkanlarım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Başsavcım, Sivil Toplum Kurulu Başkanlarım, Yüksekokul Müdürüm, basınımızın güzide temsilcileri, değerli üyelerimiz, sevgili Anamurlular. Ticaret ve Sanayi Odamızın iftar programına katılımınızdan dolayı hepinize hoş geldinizler. Teşekkür ederim. İftar programı vesilesiyle sizlerle 1,5 yılı geride bırakıyoruz. Seçimden sonra bazı ziyaretler yapsak da sizlere tam anlamıyla bir teşekkür ziyareti gerçekleştiremedik. Bu yüzden sizlerden affımızı istiyorum, özür diliyorum. Ancak şunu belirtmek isterim ki her gün yeni bir projeyle, her gün yeni bir sektör sıkıntısıyla uğraşmaktayız. Bu yüzden pek de vakit bulamadık. Kendimizi bu şekilde ifade etmek istiyorum. İnanın evimizden, işimizden feragat ederek çalışmaktayız. Çalışmalıyız ki sizlere mahcup kalmayalım. Sizler beni ve ekibimi çalışmamız için desteklediniz, Ticaret ve Sanayi Odası'nı bizlere emanet ettiniz. Sizlere ekibim ve şahsım adına ayrı ayrı teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum. Bana ve meclis üyesi arkadaşlarıma 24 saat ulaşabilir, her türlü probleminize bizlere ortak edebilirsiniz. Bizler size hizmet etmek için varız. İftar programımıza katılımlarınızdan ötürü ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah sizlerden razı olsun. Şimdi hayırlı bayramlar ve saygılar sunarım.
Başkanım, bir fotoğraf alalım. Başkanım, bakalım şöyle fotoğraf.